Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lipton Ice Tea karpuz aromalı içeceğin tadına bakacağız. Arkadaşlar ben bunu Migros'tan sekiz doksan beş liraya aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım içinde neler var. O zaman hemen alalım. Evet, böyle e, bir litrelik açalım. Bu çarkalanması mı lazım? <laughs> Ne olur ne olmaz bir tane çalkaladım. Hadi açalım. Açtım. Allah. Allah. Tamam. Böyle e, kırmızı. Bir koklamak istiyorum nasılmış. Arkadaşlar karpuz ve nanenin birleşimli bir şey. Değişik, hemen bardağa bir dökelim. Dökelim. Bu kadar yeter. Bakalım rengi nasıl bir şey. Aa, elma suyu renginde. O zaman tadına bakalım. Bu ne? Arkadaşlar e, karpuzlu diyor bakın. Karpuz. Ama nane aroması geliyor. Bakın tekrar bir içine böyle tadına bakayım. Karpuz yok. Nane aromalı. Zaten burada nane aroması koymuşlar bakın. Yani nane resmi var. Ama arkadaşlar karpuz tadı alamıyorum. Bunu nasıl içiliyor yoksa ben mi yanlış içiyorum? Neden karpuz tadı gelmedi hiç anlayamadım. Bu bildiğiniz nane. Şu an nane Lipton Ice Tea'si içtim, inanamıyorum. Ama böyle soğuk içersiniz bir böyle bir e, kattığı bir şey var. O yüzden güzel diyorum. Ve puanım ise yedi buçuk. Daha fazla böyle videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.